Evet, işte çocuklar, Karlar ülkesine geldik. Ben bundan sonra sizinle gelemem. Ejderhayı öldürmeniz lazım. Dikkatli olun çocuklar.
Sen neden gelemiyorsun ki? Gel sen de lütfen. Sen bizi bırakma.
Hayır çocuklar, eğer ki gelirsem ejderha beni de öldürebilir. Kusura bakmayın, bundan sonra ben gelemem sizinle.
Tamam kardan adam. Merak etme. O ejderhanın işini bitireceğiz. Karlar ülkesini kurtaracağız. Hiç merak etme. Değil mi Rüzgar? Aynen öyle Arda. Kurtaracağız bu ülkeyi. Ejderhayla nasıl baş edeceğiz bilmiyorum ama o ejderhanın işini bitirmemiz lazım.
Çocuklar bakın, Karlar ülkesinde gizli odalar var. Bu odalarda sandıklar ve sandıkların içinde de gizli kılıçlar var. Güçlü ve tehlikeli kılıçlar. Anladınız mı beni? Bu kılıçlarla ejderhayı öldürebilirsiniz. Ejderhayı bu kılıçlar sayesinde dondurabilirsiniz. Ve bu sayede ejderha hareket edemez ve onun işini bitirebilirsiniz.
Tamam. Bu gizli odaların yerini biliyor musun peki?
Gizli odaların yeri tam olarak nerede bilmiyorum. Ama merak etmeyin. Bulabilirsiniz. Size güveniyorum.
Tamam kardan adam. Sen de merak etme. O ejderhanın işini bitireceğiz. Sen şimdi burada dur, tamam mı? Biz işimiz bittiğinde geri geleceğiz. Ve ejderhanın işini bitirmiş olacağız. Haydi görüşürüz kardan adam.
Görüşürüz. Dikkatli olun.
Rüzgar, gel dostum gidiyoruz. Ejderhanın işini bitireceğiz, tamam mı? Tamam Arda. Haydi gidelim dostum. Karlar ülkesini kurtaralım. Gel dostum gel. Şuna baksana. Ejderha ağzından ateş püskürtmüş ve her yeri lav yapmış. İşte burada bir kardan adam var. Erimeye başlamış. Şuna baksana Rüzgar ya. Öf ya, yazık. Çok yazık. Üzüldüm doğrusu. Neyse Rüzgar gel gel. Lavlara dikkat et dostum. Lavların arasından geçelim. Yanma ha, dikkatli ol. Tamam Arda, merak etme dostum. Haydi yola devam edelim. Gel Rüzgar, takip et beni. Olamaz. Lavlardan bir şeyler sıçrıyor. Üstüne sıçramasın, dikkatli ol. İşte burada bir kardan adam daha var. Bu da erimeye başlamış, ölmüş. Neyse devam edelim. Şuna baksana, her yer kardan adam dolu. Ulan ejderha, ne istedin bu kardan adamlardan, ne istedin? Neden kardan adamların ülkesine saldırdın, neden? Ejderha şu anda her yerde olabilir Rüzgar, dikkatli olmamız lazım. Büyük ihtimal şu kulenin tepelerinde bir yerlerde. Acaba nerede bu ejderha? O ejderhayı bulup işini bitirmemiz lazım. Bu kardan adamlar da ölmüş. Yavaş yavaş eriyorlar. Neyse Rüzgar, hadi gel dostum, yola devam edelim. Şuna baksana ya. Her yer lav içinde. Buzlar falan hep erimiş. Suya dönüşmüş. Gel dostum gel. Dikkatli ol. Lavın içine falan düşme. Arda, bu işi başaracak mıyız bilmiyorum. Umarım başarabiliriz. Merak etme dostum, başaracağız. Şimdi Kardan adamın dediğine göre gizli odalar varmış ve bu odaların içinde de gizli kılıçlar varmış. Gizli ve güçlü kılıçlar. Bu kılıçları bulabilirsek ejderhayı bu kılıçlar sayesinde öldürebiliriz. Evet, şimdi bu gizli odalar nerede acaba? Yavaş yavaş arayalım. İşte burası bir yere gidiyor. Bakalım nereye çıkacak. Gel Rüzgar gel. O gizli odaları bulmamız lazım. Etrafta arayalım birazcık. Burası ne büyük bir yermiş ya. Şuna baksana. Bir sürü gemi var. Bu karlar şehrini çok sevdim. Ama ejderha burasını çok kötü bir hale getirmiş. Rüzgar baksana dostum. Resmen gemiler buza saplanmış. Buzun içinde kalmışlar. Neyse gel Rüzgar gel. Burası dışarı çıktı. Gizli odalar burada olamaz. Gizli odalar şehrin içindedir. Evet. Şöyle kalenin içine girelim. O gizli odaları bulmamız lazım Rüzgar. İşte. Burada bir yer var. Rüzgar gel gel. Sanırım burası bir hapishane. Evet. Burası bir hapishane Rüzgar. Dikkatli ol dostum, tuzak falan olabilir. Buralarda gizli odalar da olabilir. Bu ne böyle? Rüzgar baksana. Burada yarım kırılmış bir kapı var. Acaba bu gizli bir oda olabilir mi? Arda, bilmiyorum dostum, çıkalım şuradan. Hapishanede ne işimiz var bizim? Tamam tamam, gel çıkalım. Bunlar ne acaba? Neyse ne ya. Gel dostum, burada yok. İşte burada bir yer daha var. Burası da mı hapishane? Aynen öyle, burası da bir hapishane. Gizli odalar nerede ya, nerede? Bulmamız lazım. Yoksa ejderhayla baş edemeyiz. Çabuk Rüzgar, hızlı ol dostum. Buradan aşağı inen bir yer var. Rüzgar gel dostum gel. Sanırım bir yer bulduk. Şuradan aşağı inelim. Burası gizli bir oda olabilir. Gel takip et beni. Zengin her yere baktık. Şehirde bakmadığımız yer kalmadı. Aquapark'a baktık, senin evine baktık, benim evime baktık. Her yere baktık zengin. Okula, markete ne varsa baktık. Ama çocuklar yok ortada. Nereye gitti bu çocuklar ya?
Fakir, kardeşim çocuklar yok evet. Ama ben bir şey daha fark ettim.
Ne fark ettin zengin? Ne oldu?
Fakir kardeşim, çocuklar yok ve kardan adam da yok. Baksana fakir.
Evet zengin. Kardan adam da yok. Acaba nereye gitti bu kardan adam? Çocuklar falan mı yıktı?
Fakir, çocuklar bize ne diyordu? Kardan adam canlandı diyordu. Pencereden bize bakıyor diyordu. Biz onlara inanmadık. Ya bu gerçekse fakir? Ya gerçekten kardan adam canlandıysa? Ya çocuklara bir şey yaptıysa?
Zengin saçmalama abi ya. Bir kardan adam nasıl canlanabilir ki?
Yani sence bunun doğru bir açıklaması olabilir mi?
Fakir, bilmiyorum kardeşim. Ben de anlamadım ama çocuklar da hayal görmüş olamaz ya. Yani belki çocuklar doğru söylüyordur. Gerçekten kardan adam canlanmıştır. Yani bilmiyorum. Artık başka bir şey düşünemiyorum fakir.
Zengin, dur abi dur. En iyisi okulun kamera kayıtlarına bakalım. Bak şu siper sayesinde bu taraf fazla gözükmüyor. Ama belki okulun kamera kayıtlarından anlayabiliriz. Kardan adama ne oldu anlayabiliriz abi. Gel zengin gel. Çocukları da belki bu sayede görebiliriz. Okulun kamera kayıtlarına bakacağız. Acaba müdür şu anda okulda mı? Okullar tatil ama.
Fakir, müdür okulda olmayabilir kardeşim. Okullar şu anda tatil. Ama belki de okuldadır. Sadece çocuklara tatil olmuş olabilir.
Evet zengin. Gel bir bakalım ya. Müdür bey umarım buradadır. Müdür bey odada mısınız?
Buyurun gelin.
Zengin odada. Gel abi gel. Müdür bey kolay gelsin.
Buyurun fakir ve zengin, ne oldu?
Müdür bey okullar tatil. Sizin burada ne işiniz var?
Yapmam gereken birkaç iş vardı da o yüzden geldim.
Neyse müdür bey, burada olmanız çok iyi. Bizim çocukların başına yine bir şey geldi. Şehirde yoklar, bakmadığımız yer kalmadı. Acaba kamera kayıtlarına bakabilir miyiz? Başlarına kötü bir şey gelmiş olabilir.
Tamam fakir, geçin bakın. Ama lütfen hızlı olun. Benim de işlerim var.
Tamam sağ olun müdür bey, merak etmeyin. Hızlı bir şekilde bakarız şimdi. Evet, bakalım çocuklar neredeymiş? Zengin gel abi.
Geldim kardeşim geldim. Hadi aç şu kamera kayıtlarını da bakalım.
Tamam zengin. Rüzgar, şu gizli odaları hala bulamadık. Nerede bu gizli odalar ya? He? Ejderhanın sesi geliyor. Ejderhanın sesi geliyor Rüzgar. Korkmaya başladım ya. Şu gizli odaları bulmamız lazım bir an önce. Gizli odalardan çıkan kılıçlara ihtiyacımız var. O kılıçlar sayesinde ejderhayı yenebiliriz. Kendimizi de koruyabiliriz. Şuraya baksana Rüzgar, ne korkunç bir yer ya burası. Neyse, hadi gel dostum gel. Gizli odaları aramaya devam edelim. Acaba nerede şu odalar ya, nerede? Buralarda bir yerlerde olabilir. Yani buralara bir yerlere gizli oda yapmış olabilirler. İlk önce şu tarafa bakalım, daha sonra şuraya gideriz. Gel dostum gel.
Geliyorum Arda. Yavaş ol. Çok hızlı gidiyorsun.
Tamam dostum, doğru söylüyorsun. Şuradan dışarı bakalım. Şuna baksana Rüzgar be. Uçsuz bucaksız yer burası ya. Resmen kocaman yer. Şu dağın yüksekliğine bakar mısın Rüzgar? Olamaz. Ejderhanın sesi oradan geliyor. Rüzgar duydun mu dostum? Ejderhanın sesi oradan geliyor. Dağın tepesinde.
Evet dostum, duydum. Umarım ejderha bizi görmemiştir.
Umarım dostum, umarım. Neyse, şu gizli odaları bir an önce bulalım. Gel dostum gel.
Arda, burada bir şey var.
Nerede? Hı? Bu da ne? Rüzgar. Burada bir şalter var. İşte. Rüzgar. Sanırım burası gizli bir oda. Evet Rüzgar. Sanırım bulduk. Rüzgar sen şimdi burada bekle beni, tamam mı? Ben aşağı ineceğim. Eğer ki bana bir şey olursa sen arkana bakmadan kaç dostum.
Arda dikkatli ol lütfen. Çok korkarım ya. Lütfen sana bir şey olmasın.
Tamam Rüzgar tamam. Aşağıda sandıklar olabilir. Sandıkta da bu kardan adamın bahsettiği kılıçlar olabilir. O kılıçlar buradaysa hemen alıp geleceğim. Sen beni burada bekle. Sakın bir yere ayrılma. Hemen geri döneceğim dostum.
Tamam Arda, bekliyorum, hadi hızlı ol.
Hemen geri döneceğim. Evet. İşte gizli oda dediği yer sanırım burası. Şurada bir sandık var. Şuna baksana, ne garip bir yer. Şu sandığın içine bir bakayım. Hı? Buz kılıcı ve buz sopası. Oha! Buz kılıcını ve buz sopasını buldum. Vay canına. Bunlar ne ya böyle? Daha önceden böyle bir sopa görmemiştim. Böyle bir kılıç da görmemiştim. Çok garip duruyor. Neyse. Sanırım kardan adamın bahsettiği kılıç ve sopa bu. Bununla ejderhanın işini bitirebiliriz. Ejderhayı bunlar sayesinde dondurabiliriz. Evet. Çabuk çabuk yukarı çıkayım. Rüzgar'a haber vereyim. Rüzgar dostum. Rüzgar.
Arda, geldin mi Arda?
Geldim dostum geldim. İşte bak. Buz sopası ve buz kılıcı buldum. Dostum bunlarla ejderhanın işini bitirebiliriz. Ejderhayı bunlarla dondurabiliriz. Rüzgar al. Buz kılıcı sende kalsın. Buz sopasını da ben tutuyorum. Tamam mı? Kendini bununla savunabilirsin. Ne işe yarıyor tam bilmiyoruz ama belki özel yetenekleri falan vardır. Ne işe yaradıklarını öğreneceğiz. Acaba nasıl çalışıyor bu?
Bunlar çok garip kılıçlar ya. Senin elindeki de çok garip.
Evet dostum. Neyse. Kılıçları bulduğumuza göre şimdi ejderhayla yüzleşme zamanı geldi. Ejderhanın sesi hala tepeden geliyor. Rüzgar, o tepeye ulaşmamız lazım. Ejderhanın sesi oradan geliyor. Oraya ulaşıp ejderhanın işini bitirmemiz lazım. Gel dostum, şuradan aşağı inelim de şu karşı tepeye ulaşmaya çalışalım. Oraya nasıl çıkacağız ama hiçbir fikrim yok. Neyse bir yolunu buluruz artık. Şuradan aşağı atlayacağım. Rüzgar arkamdan gel, atlıyorum. Karların üstüne atla da bir şey olmasın. Karlar yumuşaktır.
Tamam dostum, atla, arkandan geleceğim.
Atlıyorum. 1, 2, 3.